Evet, Tokyo iki bin yirmi sürecinde Tokyo'dayız. Sporcularımızla birlikteyiz. Ve bir Tokyo akşamında Türkiye'mizde tüm izleyicilere hayırlı günler diliyoruz. Selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Tabii ülkemiz yangınlarla mücadele noktasında önemli bir süreci yaşıyor. Ve bu süreçte bu mücadeleyi gerçekleştiren halkımıza, yangınla mücadelenin tüm kahramanlarına kolaylıklar diliyoruz. Allah'ın yardımıyla yangınların bir an evvel sönmesini temenni ediyoruz, dua ediyoruz. Ve tabii sporcularımız, ülkemizi, şanlı bayrağımızı temsil eden sporcularımız buradan aldıkları güzel neticelerle, başarılarla ülkemize bir moral gönderiyorlar. Onların bu moralleriyle, halkımızın işbirliğiyle, birliğiyle, beraberliğiyle, tüm kurumların çabalarıyla inşallah yangınların sönmesi ve ülkemizin bu alanların tekrar yeşermesi için de yine birlikte çalışacağız. Gençlerimizle, sporcularımızla, tüm halkımızla inşallah bu yangınların telafisini hep birlikte gerçekleştireceğiz. Evet, ülke olarak bugün bir sevinci yaşadık. Bir gururu yaşadık. Tokyo iki bin yirmide ülkemiz jimnastikte bugün bir kez bir madalya kazandı. Biliyorsunuz iki yüz altı ülkenin katılımıyla on bir bine yakın sporcuyla Tokyo iki bin yirmi olimpiyatları gerçekleşti. Ve ülkemizde bu olimpiyatlara yüz sekiz sporcuyla, elli sekiz erkek, elli kadın sporcuyla katıldı. Ve farklı branşlarda çok önemli iddia sahibi sporcularımız bu kez yarıştılar, yarışıyorlar. Yine pazar gününe kadar müsabakalar devam edecek. Ve tabii jimnastik, sporun en temel branşlarından bir tanesi olan jimnastik, hakikaten bugün sağladığımız başarıyla yeni bir başlangıçtır. Bu anlamda gururumuz, bugünün madalya sahibi ve yeni bir çığır açan sporcumuz Ferhat Arıcan kardeşimiz bizimle birlikte, madalyasıyla birlikte. Ben tekrar tebrik ediyorum Ferhat. Bu açtığın yolda nice gençler, nice sporcular yürüyecek.
Çok teşekkür ederim.
Bugün bunları seninle de konuştuk.
İnşallah. Evet.
Rabbim yolunu açık etsin.
Amin.
Tabii Ferhat iki bin on altı Rio Olimpiyatlarına da yine ilk Türk erkek sporcu olarak katılmıştı. Ve o günkü tarihi yine o yazmıştı. Bugün de madalyayı alarak ve hakikaten zorlu rakipleri bu anlamda ciddi bir rekabetin arasından da süzülerek hamdolsun ülkemizi en güzel şekilde temsil ediyor. Ben öncelikle duygularını almak istiyorum. iki bin on altı bir tarih yazmıştın. iki bin yirmi Tokyo'da yine bir tarih yazdın. Tarih yazmaya devam edeceksin. Ben buna inanıyorum. Duyguların neler?
Sayın Bakanım, çok teşekkür ederim. Gerçekten bugün e, çok büyük bir gurur yaşadım başta. Ülkemi e, ve bayrağımızı göndere çektiğimde gerçekten büyük bir mutluluk yaşadım. Tarif edilemez duygular bunlar. Yıllarca emek veriyoruz. Yıllarca çalışıyoruz. Çok büyük emeklerin karşılığında alıyoruz. E, ve e, bu tarihi yazma şerefi de bana layık oldu. Çok çok e, mutluyum ve gururluyum. Evet, dediğiniz gibi iki bin on altıda ilk erkek jimnastikçiydim. Şimdi iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında da ilk madalyayı kazanan oldum. İlk olmak çok gurur verici, çok mutluyum. Ama bizim işte sizin de dediğiniz gibi madalyanın dışında da büyük bir sorumluluğumuz var. Özellikle geleceğe aydınlık yeni nesillere rol model olabilme, örnek olabilme, onların önlerini açabilme anlamında. İnşallah bundan sonra da benim aldığım bu bronz madalyayı gümüş madalyayla, altın madalyalarla, madalyalarla taçlandıracak nice sporcular yetişecek. İnşallah onlara bir rol model olmuş oldum. Ee, çok da güzel şeyler olacağına inanıyorum.
Tabii ben bugün Ferhat'ın bu anlamdaki örnek kişiliğini de kısmen de olsa sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz sekiz sporcunun katıldığı bir elemeydi bugün. Ferhat'ın katıldığı final yarışmasında sekiz sporcu ilk üçe giren madalyayı aldı. Ve Ferhat ilk önce performansını sergiledi. Ee, sonraki sergileyen sporcuların her birini de kalkarak tebrik etti. Onları kucakladı. Sporun bu anlamda bir beraberlik, bir kardeşlik, bir sevgi aracı olduğu ve sporun bu ruhunu karakteriyle, tarzıyla göstermesi açısından da ben Ferhat'la gurur duydum. Ve inanıyorum ki Ferhat'ın bu öncü ruhu yine tüm gençlerimiz için de ayrı bir, onun da ifade ettiği gibi model, bir tarz olacaktır. Tabii iki bin on altıdaki süreç, orada talihsiz bir durum yaşamıştı Ferhat. Yılmadı, durmadı, ümitsizliğe kapılmadı ve çok yakından şahit oldum. Sürekli çalışarak, alın teri dökerek bugüne geldi. Evet, iki bin on altıdan iki bin yirmi bire, değil mi?
Evet, evet.
Olimpiyat yıl gecikmeli gerçekleşiyor. Neler yaşadın? Ne değişti Ferhat'cığım?
Evet, iki bin on altıda gerçekten büyük bir talihsizlik yaşadım. Ee, bugünkü serimin aynı şekilde devamını getirirken dokuzuncu harekette elim kaydı ve düşmüştüm iki bin on altıda. Ee, büyük bir hayal kırıklığıydı gerçekten benim için. Fakat ben her olumsuz bir şey olduğunda, her negatif bir şey olduğunda o negatifliğin içinden pozitiflik çıkartan biriyim. Hem spor hayatımda hem normal hayatımda da o pozitifliği yakaladım ve düştüğüm yerden daha büyük bir kararlılıkla ayağa kalkmasını bildim.
iki bin on altıda bir söz vermiştim kendime. Ee, orada e, bu yarım kalan hedefimi, yarım kalan hayalimi iki bin yirmi olimpiyatlarında gerçekleştireceğim demiştim. Ee, gerçekten o da nasip oldu. Allah'a şükür. Ee, ve e, bundan sonra da e, buradan gelecek nesillere sesleniyorum. Hiçbir zaman yılmasınlar, hiçbir zaman pes etmesinler. Negatif, başarısızlık, başarısızlığı da sahiplensinler. Başarısızlık da sizin, başarısızlık başarıya götüren yoldur. O yüzden e, başarısızlıklardan ders çıkartıp başarıya giden yolda çok çalışsınlar.
Tabii Ferhat'ın buradan hakikaten çok önemli tavsiyeleri var gençlere. Hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmamak gibi ve sürekli devamlılık arz edecek şekilde hayallerin, planların peşinden yılmadan devam etmek.
Kesinlikle.
Tabii bu hakikaten her alanda önemli. Sporda olduğu gibi diğer konularda da önemli ama sporda bugün gördük hakikaten dünyanın en iyilerinin yarıştığı bir organizasyon. Olimpiyatta, diğer branşlarda da gördük. Ve e, sebat etmenin, başarısızlıklardan hiçbir şekilde umutsuzluğa kapılmamanın en güzel tanımlamasını da zaten Ferhat yaptı. Ve sadece tanımlama değil, onun hakikaten en güzel şekilde uygulayıcısı var. Değil mi? Tabii Ferhat'ın jimnastiğe yönelmesi on yaşındayken başlıyor. Bir öğretmeni Ferhat'ın elleri üzerinde yürüdüğünü bir teneffüste fark ediyor. Ve ailesine bu öğrencimizi e, jimnastiğe yazdırın, bu çocuk bu anlamda ümit vaat ediyor diyor. O zaman başlıyor Ferhat bu yolculuğa.
Evet.
Tabii on yaş jimnastik için aslında e, biraz e, geç bir yaş. Ama Ferhat e, bu açığı kapatıyor açıkçası. Ferhat, bu süreci nasıl e, yönetti? Biraz ondan bahsedebilir misin?
Evet, öncelikle sizin dediğiniz gibi on yaşında, dokuz on yaşında jimnastiğe başlamak büyük bir dezavantaj. Çünkü normalde jimnastiğe başlama yaşı dört beş yaşlarında oluyor. Motorik becerileri kazanabilme anlamında dört beş yaşlar çok ideal yaşlardır. Ben dokuz on yaşında başladım, beş yıl sonradan. Ee, tabii dezavantajları oldu. Ee, avantajı da direkt yarışmacı gruptan başlamaktı. Ben e, saha içi ve saha dışında çok hırslı bir e, yapım var. Ee, önümde diğer sporcuları gördüğümde daha da çok çalışasım geldi. Daha çok e, beni kamçıladı diyebilirim önümde daha iyi sporcular olması. Daha çok hırslandırdı. E, bu hırslı yapımı jimnastiğe, sporun içine yansıttım. Ve e, çok fazla çalıştım, çok fazla emek verdim. Bu açığı sizin de dediğiniz gibi çok fazla çalışarak kapattım. E, ve e, yine yeniden bu olumsuzluğu olumlu yöne çevirerek bugünlere geldim.
Demek ki yarışa geriden de başlasanız, dezavantajlı bir konumla da başlasanız, inandığınızda, Ter döktüğünüzde başarı geliyor. İşte en güzel örneği sevgili gençler, değerli sporcular. Tabii ben e, özellikle şu yönünü de vurgulamak istiyorum Ferhat'ın. Ferhat bir sporcu, başarılı bir sporcu. Olimpiyat madalyası olan bir sporcu an itibariyle artık. Ama aynı zamanda bir eğitimci. Gençlere, sporculara jimnastik noktasında eğitim veren bir arkadaşımız. Bu anlamda Ferhat gençlere ne tür tavsiyelerin olur? Ailelere, annelere, babalara, e, yetenekli gençleri bu anlamda spora kazandırma, jimnastiğe kazandırma ve sonraki süreçleri yönetme noktasında.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, sporu hayatlarının bir parçası haline getirmeliler. Sadece jimnastik değil, diğer spor branşlarında da bu geçerli. Sporu hayatlarının bir parçası haline getirdiklerinde bunun hem saha içi hem saha dışı etkilerini çok görecekler. Spor ne demek? Spor e, beraberlik demek. Spor birleştirici ruh demek. Spor kültürü, spor e, ahlakını aşılamak demek. Jimnastik de bunların başından, başında geliyor. Tabii ki temel spor. Jimnastiğin içinde de bu spor kültürünü, spor ahlakını, özellikle spor disiplinini aşılamak çok önde geliyor. Bu hem saha içi hem de saha dışı çok etki eden faktörler. O yüzden buradan e, tüm gençlere, tüm ailelere sesleniyorum. Ne olur e, sporu hayatlarının bir parçası hale, haline getirmelerini e, tavsiye ediyorum. Ve e, sizin de dediğiniz gibi biraz önce yılmadan, pes etmeden hayallerini hedeflerine dönüştürerek, en önemlisi bu. Hedefleri için de çok çalışmaları gerekiyor. E, başarılmayacak e, hiçbir şey yok çalıştıktan sonra.
Başarılmayacak hiçbir şey yok. Tabii bu sporun yaşam tarzı haline getirilmesi benim de çok sık ifade ettiğim bir yaklaşım. Sporun bir boş zaman aktivitesi olarak algılanması gibi maalesef yanlış bir algı söz konusu. İşte biz de bakanlık olarak, spor camiası olarak bu algıyı e, Ferhat'ın da ifade ettiği gibi bir yaşam tarzına dönüştürme noktasında bir mücadele veriyoruz. Ve inşallah sporcularımızla, tüm camiayla bu algıyı bir kültüre dönüştürme noktasında da inanıyorum ki yeni başarıları yakalayacağız.
İnşallah.
Tabii sporcularımız pek çok branşta mücadele veriyorlar. Dün de İbrahim, Adem ve Ahmet'in müsabakaları vardı. O müsabakaları da hep birlikte Ferhat'la izlemiştik. Dün de Ferhat'la bugünkü başarının o öncü göstergelerini hissetmiştik. Ve bugün o da şükürler olsun ki gerçekleşti. Tabii önümüzdeki süreçte yeni müsabakalar var. Diğer sporcularımızın yarı finalleri var, finalleri var. Ee, Türkiye olarak Tokyo iki bin yirmide ilkleri yaşıyoruz. Cumartesi günü Mete'nin bu anlamdaki okçuluk alanındaki altın madalyası bizler için önemli bir sevinç olmuştu.
E, yeni bir branşı olimpiyat tarihimize kazandırmanın da heyecanını yaşamıştık. Ve bugün yeni bir sevinci yine Ferhat'la yaşadık. Yine olimpiyat tarihimize yeni bir branşı kazandırmış olduk. Kadın sporcularımızın inşallah önümüzdeki günlerde başarıları olacak. Ee, onlarla yine gurur duyacağız. Diğer branşlarda sporcularımız oldu. Bronz madalya alan sporcularımız oldu biliyorsunuz. Ee, Hatice Kübra, Hakan Rençber, Rıza Kaya ve Yasemin Adar. Ee, inanıyorum ki önümüzdeki günler ülkemizin spor geleceği adına yeni müjdelerin olacağı ve e, değerli milletimizi, aziz halkımızı buradan güzel haberlerle mutlu edeceğimiz yeni gelişmelerle dolu olacak. Ben Ferhat, tebrik ediyorum seni. Sana bu yolu açan, elinden tutan aileni, hakikaten aileler, anneler, babalar özellikle bu anlamdaki onların özverisi, çabası. Onlara buradan saygılarımızı gönderiyoruz. Hocalarına, değerli federasyonumuza, yöneticilerine, her birini ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Göztepe'ye de buradan.
Göztepe Spor Kulübü'ne tabii ki e, buradan e, özellikle e, selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet, Göztepe'ye de sevgiler. Göztepe taraftarı. Çok selamlar.
E, nice başarılar inşallah e, senle, sizlerle, tüm sporcularımızla birlikte olsun. Tabii en son kamp ziyaretindeki e, bana e, o hareket sürecini göstermiştin.
İnşallah. Evet, evet, videoyu göndermiştim. Evet, evet.
Orada izlemiştik. Bugün her, her birini birer birer gerçekleştirdin. Yolun açık olsun.
Sağ olun Sayın Bakanım. Gerçekten e, sizin yanımızda olmanız gerçekten büyük bir moral kaynağı bizim için. Bizim kamp sürecimizde, antrenman sürecimizde, yarışma anımızda hep yanımızdasınız. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bunu içtenlikle söylüyorum ve bunu çok e, rahatlıkla hissettirebiliyorsunuz bize.
Hep birlikte inşallah.
E, çok teşekkür ederiz her şey için.
Team Türkiye, tüm Türkiye.
Tüm Türkiye diyoruz İnşallah.
İnşallah, inşallah. Değerli izleyicilerimize selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.